Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün Rabia ablamla birlikte bize bir kutu geldi. Onun açılışını yapacağız. Hoş geldin abla.
Hoş buldum. En sevdiğim videolar, yemekli videolar.
Tabii.
Tabii efendim.
Bu videoda aslında üniversitede tanıştığım bir abim Muratcan Deniz gönderdi bu kutuyu. Şöyle göstereyim. Bir kolimiz var önümüzde.
Şimdi Enes heyecanla açıyor. Bakalım neler çıkacak kutudan.
Üf. Şöyle göstereyim.
Şöyle. Pembe bir meyve.
Bunlar Dragon fruit yani ejder meyvesi.
Daha önce hiç yedin mi?
Daha önce yedim evet. Ama tadını hatırlamıyorum.
Ben yemedim. Hiç yemedim. Bu noktalı noktalı olan değil mi içi?
Evet, değişik güzel bir görüntüsü var. Bu arada bu videoya sizlerden şöyle bir 4000-5000 beğeni bekliyoruz.
Oo. Evet, uzun süredir ben de gelmiyordum.
Gelirse bizi acayip mutlu eder arkadaşlar.
Ver bakayım.
Şöyle buyur.
Bu da böyle.
Böyle güzel güzel kutulamışlar.
Paketlemeye puanım 10 üzerinden 10.
Muratcan abime, annesi Döne teyzeme, Fehmi amcama, Veysel abime, Muratcan abime ve Döne teyzeme çok teşekkür ediyorum. Anamur'a buradan selamlar. Anamur'da oturuyorlar evet.
Kucak dolusu selamlar gönderiyoruz ve çok teşekkür ediyoruz.
Kucak dolusu. Tabii bu dikenli incirleri soymak bayağı zor olduğu için şu an rejiden yardım isteyeceğiz annem.
Evet, reji annem.
Yönetmenimizden yardım isteyeceğiz. Annem de soyarken küçük bir kuple video çekmeyi düşünüyorum evet.
Şimdi bunlar çok fazla dikenli olduğu için hiç dokunmadığım halde parmaklarıma dikenler dolmuş garip bir şekilde. Batıyor yani, dokunmadığım halde batmış.
Güle sormuşlar Güle.
Nasıl oldu?
Güle sormuşlar, demişler niye dikenlerin var? O da demiş ki kendimi demiş sevmediğim insanlardan korumak için.
Niye demiş?
Papatya'ya demişler senin niye dikenli? <laughs> Neyse hadi geçelim. <laughs> Mutfağa geldik. Dikenli incirlerimizi soyacağız. Şöyle gördüğünüz gibi üstünde minik minik dikenler var. Öncelikle bunu soğuk suyun içine atıp üstündeki o minik dikenlerinden arındıracağız. Suyun içine attık meyvelerimizi. Gördüğünüz gibi şöyle üstünde yüzüyor bunun büyük dikenleri. Evet, önce bu kısmını kesiyoruz. Daha sonra da hemen arkasından da böyle bir kesik atıyoruz. Burası çok önemli. Kabuk kalınlığında çizik attıktan sonra böyle bir görüntü çıkıyor karşımıza. Bundan sonrası basit. Tutup bıçağımızla, evet, böyle ayrılıyor kabuğu. Gördüğünüz gibi mis gibi ayrıldı. Oba. Şöyle diğerini de güzelce çıkarttık. Tabii bunu çatal yardımıyla da yapabilirsiniz. Üstten bir çatalı saplayıp yan taraflardan da böyle çıkartabilirsiniz. Bayağı da güzel koktu ha. Kokusu biraz kavunla mango arası bir şey böyle. Güzel gayet. Evet, az önceki videoları izlediniz. Güzelce hazırladık böyle önümüze.
Evet.
Şimdi tadalım bakalım Rabia Hanım.
Böyle. Kokusu çok güzel.
Böyle bir tat yok.
Böyle çekirdekleri var.
Bunu da yeme taktiğini biliyorum. Ağzında dişlerinin arasında tam çekirdek büyüklüğünde bir boşluk yapıp fazla fazla çökmeyeceksin. Böyle geveler gibi bir şey yapacaksın. O zaman çok güzel.
Yani çekirdekleri ezmeden yutuyoruz, öyle mi?
Ha tabi. Zaten çekirdeği <laughs> ezebilen varsa muhtemelen pitbull gibi 2 ton basıyordur.
Tekrar teşekkür ediyoruz. Çok güzel. Yaz günü için serinletici bir meyve diyebilir miyiz buna?
Çok güzel, gerçekten fresh bir meyve.
Biz bunu bir süre buzdolabında beklettik. Soğuk olması için. Yıkarken de soğuk suda yıkadık biliyorsunuz.
Soğuk tüketilmesi önerilir arkadaşlar.
Hı hı. Bunun içeceği falan var mı Enes? Yok değil mi?
Mükemmel ya. Harbiden.
Çok güzel.
Bu genelde böyle Adana'da, Mersin'de buzun üstüne koyarlarmış. Bunu sokak satıcıları buzun üstüne böyle saplarlarmış.
Evet.
Daha sonra işte gidiyorsun, tane hesabı, paranı veriyorsun.
Alıyorsun.
Alıyorsun hemen oradaki amca tok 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 sokak satıcısı. Ustam ne yapmış? Oo, şifa yapmış. Böyle bir de abartıyorlar ya. Böyle hemen açıyor çat çat çat. Tutuyor böyle kabuğunun içinde. Hemen alıyorsun, löp yutuyorsun. Zaten meyve şu an videodaki kibarlık olsun, adab-ı muaşeret kurallarına uyalım diye ben dilimledik.
Dilimledik.
Yoksa hepsine tek atıyorum. Videoda şahit olanlar vardır zaten öyle şeylere.
Bunun ağacı da kaktüse benziyor değil mi? Böyle bayağı büyük.
Tabii ki. Ağacı.
Bahçenin kenar bizim Mersin'de vardı değil mi?
Evet. Bizimkinin cinsinden mi artık meyve vermiyordu. Öyle kısır bir şeydi, değişik.
Öyle.
Muratcan Deniz abi. Bu arada tekrardan teşekkür ediyorum. Sana bu etkileyici sesi de sana özel yapıyorum he. Herkese yapmam.
Aha.
<laughs>
Gerçekten serinletici ve güzel oldu bizim için. Şimdi geldik ejderhalara.
Şimdi geldik. Ejder meyvesine geldik. Dragon fruit. Kibar bir bıçağımız var arkadaşlar.
İstersen daha kibarını verebilirim sana.
O mesela. Bir başı bir sonu.
Aa, içi de kırmızı.
Yeah. Opsilon.
Dikkat et.
<gasps>
İçi kıpkırmızı.
Bu nasıl bir görüntü? Aman Allah'ım. Şimdi arkadaşlar bu görüntüyü size göstermezsem olmaz. Ben ne yapacağım? Bakın arkadaşlar şu görüntüye ya.
Çok güzel.
Huhu. Bayağı tatlı gözüküyor.
Ben bunun içini beyaz sanıyordum bu arada. Değil mi?
Oo. Dragon fruit. Şimdi ikiye bölüyorum.
Diğer, ejder meyvesi diğer adı.
Tam şu an Dragon oldu. Drag 5. Yarısı. Dragon'un yarısına ne denir? Drag 10, Drag 5. Bunu da bu şekil. Oo. Ustam şifa yaptı.
Wow.
Şöyle bir bölelim.
Elimle mi?
Yudu.
Elimle mi?
Oh, eliminen dayı. Şimdi abi deneyelim bakalım kardeş. <laughs> Şöyle.
<laughs> Ne yapıyorsun?
Look at this. <laughs> Şimdi arkadaşlar.
Ya ben bunu ilk defa yiyeceğim bu arada. Çok heyecanlıyım. Tadı nasıl? Hmm.
Of.
Neye benziyor bu?
Böyle bir meyve yemedim ben ya. Gerçekten çok güzel.
Allah Allah. Gerçekten güzel ama.
Bu arada bir şey diyeyim mi? Bunu herhangi bir kokteylin içine falan kattığınızda muhtemelen şöyle mosmor rengini verecek. Baya renkli bir meyve.
Çok güzel olmaz mı?
Ve tadı mükemmel. Dragon fruit. Yani bak Muratcan abi gel. Bu meyveyi üretsinler, tamam mı? Üretiyorlar zaten. Şöyle bu meyveden Muratcan abinin abisi üretiyormuş bu meyveyi.
Vallahi. Hmm.
Desinler ki abi hazırladık internet sitemiz. Aşağı koysunlar bu meyveden var ya bayağı satılır ve gerçekten tüketmesi o kadar keyifli ki.
Satılır. Ve alınır da.
Alınır da yani böyle şeftali desem değil böyle.
Serin serin bu da çok güzel geldi.
Bu acaba farklı bir cinsi mi? Benim tekrardan. Uf, cupparika.
Çok başarılı.
O zaman bro. Şimdi seninle bir oyun oynayalım. Ben yeter, what is this?
Böl onu küçük böl.
I can understand you. I am a Indian people. Let me tell you one thing.
Şimdi oyunumuzu söyle bakalım. Ne oynuyoruz?
İsim, şehir, hayvan, sevdiğin sanatçı, işte sevdiğin eşya falan filan. Bir tane harf seç.
Tamam, seçiyorum.
Bu harfi rastgele seçmemiz gerekiyor. Nereden seçebiliriz? Hey Siri.
Hey Siri. Siri duymuyor.
Hey Siri.
Kenara uzun bassana şu.
Hey Siri. Bize rastgele bir sayı söyle.
Bunun yanıtı 92.
Tamam. Alfabenin 92. harfi <laughs> olmadı.
Rastgele harf söyledi. Abi kaç harfli?
Rastgele bir harf oluşturucu. Butona tıklayınız. C.
C harfi. Tamam. Ben soruyorum önce.
Sen soruyorsun.
Tamam.
Evet. Harfimiz C.
En sevdiğin kız ismi?
C su.
En sevdiğin erkek ismi?
Cemil.
Cemil. Babanın ismi?
Ceyda. Ceyhan.
Ablanın ismi?
Cemile.
Peki hangi şehirde yaşamak isterdin?
Ceyhan.
Hangi ülkede? <laughs> Error.
Czech Republic. <laughs> Czech Republic yani. Czech diye yazılıyor ya.
Tamam.
Evet.
Kabul edelim. En sevdiğin meyve? Düşünmek için vakit arıyor, evet.
Carrot.
İngilizce giderse. Tamam, sıra sende.
Tamam, şimdi buradan ablam için bir rastgele harf şey yapacağız. A. Ya kolay geldi.
Aa, kolay, çok basit yani.
Adınız nedir?
Ayhan.
<laughs> Çok iyi. Babanız mesleği ne?
Aynacı. <laughs> Aynasız.
<laughs> En sevdiğin şehir neresi?
Afyonkarahisar.
En sevdiğiniz meyve?
Armut.
En sevdiğin şehir?
En sevdiğim şey.
En sevdiğin yemek?
Yemek. Yemek. Yemek ne var? Arnavut ciğeri. <laughs>
En sevdiğin araba?
Audi A5.
Of. <laughs> Hem de ikili vurdu.
Evet.
En sevdiğin telefon markası?
iPhone. <laughs> Oluyor mu?
<laughs> iPhone.
<laughs> Evet.
En sevdiğiniz meyve?
Armut.
Ha, bunu zaten sormuştuk.
Antep fıstığı.
En sevdiğin kız ismi?
Asena.
Au. Ne sorabiliriz? En sevdiğin YouTuber?
Ayla mı?
Evet.
ASMR Enomen. <laughs>
<laughs> En sevdiğin hayvan?
Ayu.
<laughs>
<laughs> Evet. Tamam, hadi bir tur daha ben soracağım.
Hadi bakalım. Buradan yine rastgele harf seçme sitemizden oluştur.
D.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım. Vücudunda en sevdiğin organ.
Dalağım.
<laughs> Dolap. Hangi şehirde yaşamak isterdin?
Düzce.
Aksaray'da yollar nasıl?
Düz.
Hangi ülkede yaşamak istemezdin?
Deutschland. Deutschland. Deutschland.
<laughs> Danimarka.
<laughs> Danimarka. Evet.
Babamız ne iş yapıyor?
Dünyada herhangi bir iş yapıyor.
Hangi gezegende yaşıyorsun?
Dünya.
Hangi gezegende yaşamak istemezdin?
Dünya. <laughs>
<laughs> En sevdiğin şarkıcı? <laughs> Kaldı.
Pes oldu ben bugün.
Tamam, sıra bende o zaman. Sen bana soruyorsun.
Evet. Yenildim ben arkadaşlar. F. Oo, şimdi yedim seni.
Allah.
Öncelikle adınız nedir?
Fatma Tüzehra.
Okulu nasıl bitirdin? Fight Club. <laughs>
<laughs>
En sevdiğiniz araba?
Ferrari.
<laughs> Ferrari.
Ferrari.
Babanız ne iş yapıyor peki?
Fransa'da olmayan birisi bir iş yapıyor. <laughs>
Sevdiğiniz meyve?
Frambuaz.
Oo. Ejder meyvesi de fena. Harbiden çok güzelmiş.
Ejderha meyvesi.
Ben pes ediyorum kardeşim.
Ben bunu tahta kurusu diyordum. Tahta yemiş.
<laughs> Tahta yemiş, tahta kurusu, değişik değişik isimler söylüyor.
<laughs> Tahta kurusu. Ama çok güzeldi her şey. Çok teşekkür ediyoruz tekrardan.
Her şey için çok teşekkürler arkadaşlar.
Aksaray'a yolunuz düşerse her zaman bekliyoruz.
Bekliyoruz bize de Muratcan abi ve ailesi.
Bu video bu kadar olsun arkadaşlar. Aslında biz değişik böyle eğlenceli içerikler çekmeyi çok istiyoruz ama destek gelmiyor.
Evet. Ama öneri. Evet, bir de öneri de istiyoruz.
Desteklemiyorsunuz arkadaşlar.
Destek de istiyoruz.
İnşallah bu videoyu atlamadan, hoplamadan, zıplamadan izlemişsinizdir.
Beğeniler.
Ve güzel yorumlarınızı da aşağıda bekliyoruz arkadaşlar.
Evet, bekliyoruz.
Bu videoluk bu kadar olsun arkadaşlar. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz.
Kendinize çok iyi bakın.
Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.
Bay bay.